Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine e, annemize şaka yapıyoruz. Şakasının ikinci bölümündeyiz ve bugün aklımıza bomba bir şaka geldi. Evet arkadaşlar, bu da yani bu şakada en çok rolü ben oynayacağım. Çünkü kaybolan ben olacağım. Sen zaten sadece kaybolacaksın. Neyse biz sizi, yani biz size anlatalım. Şimdi şöyle olacak. Bu şey kaybolacak şakası yapacağız annemizle. Yani kaybol şakası yapacağız. Neyse bu şeyi annemgilin hiç bilmediği bir yere yani orada saklayacağız. Ve bu şeyi hiçbir şekilde bulamayacaklar. Yani biz zaten bu şeye kamera vereceğiz, ne olduğunu bu şey çekecek o ya da. Ee, annemin gelip gelmediğini falan. Ben de annemgile oyalamaya çalışacağım tabii ki. Annemgile yani şey belli etmemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar. Neyse hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Buse'nin kamerasına getirdim. Al Buse. Tamam. Ben bununla şimdi nereye saklanacağım? Seni bizim alt kattaki e, özel evimiz var ya, birlikte yaptığımız. Evet. Gizli yer o. Evet evet biliyorum, anladım. Seni oyaya oyadaki yani dolaba saklayalım. Olur mu? Olur. Nefes alabilir miyim? Alışım, merak etme. Saklambaç oynarken hep dolabın içine giyerdim ben eskiden. Şimdi de giyiyorum da neyse. Neyse hadi gelin birlikte bizim gizli evimize gidelim. Evet arkadaş, işte bu yaşı çok güzel değil mi? Şimdi size hemen evi de tanıtayım. Tanıtayım diyecektim. <laughs> Tamam uzatma hadi geç. Tamam hemen anlatıyorum. Bu yaşı öyle mesela burada dolapların olduğu. Ee, burada bir tane havada duyan koltuk var. O var. Bunu çok beğenerek almıştık. Annemgil bu yayı yani şey bize yapmak için yardım etmişti ama bu yayı yapalı bir, bir yıl olmuştu ya, değil mi? O yüzden buraya genellikle unuttular. Biz hiç buraya gelmediğimiz için artık bu ya yani bir yıldır gelmeyen bir yer. O yüzden annem de unuttu diye düşünüyorum. Neyse gördüğünüz gibi buraya oturma yeri. Burada bir mutfağımız var. Zaten mutfakta çok bir şey yapmıyoruz ama işte dolapta falan. Burada da bir tane işte tuvalet var, lavabo var. Başka bir şey yok arkadaşlar. Neyse bu şeyi de saklayalım. Gel Buse. Geldim geldim geldim.
İşte bu dolapların arkasına saklanacak Buse. İçine sığmayacağını düşündük. Bu yüzden arkasına saklamayı düşünüyorum ben. Yani rahat olabilir misin Buse? Olayım, oyulum. Neyse ben bu şeyi saklayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şeyi sakladım, gördüğünüz gibi orada. Evet arkadaşlar ben buradayım. Oradan çıkmayacağını söz verdi. Tamam mı arkadaşlar? Neyse arkadaşlar biz hadi eve gidelim. Oh geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videonun başında orada şey Buse çekim yapacak dedim de Buse orada biraz sıkışık kaldı. Bu yüzden de şey e, oradan size video çekemeyecek maalesef. Neyse biz içeri gidelim. Bakın burada adını bilmediğim bir köpek var. Adını Hav Hav koymuştum sanki ya. Adı ne olsun? Bak havladı. Hav hav deyince havlıyor. Adın Hava olsun seni. Tamam mı? Tamam dedi sayılır. Neyse ben anneme söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar elimdeki kamerayı ben şöyle bir yere koyacağım. Siz oradan görürsünüz artık beni. Ben bu kamerayı bir yerlere koyup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu yere koydum. Yani annem sorarsa bu ne diye e, şey deyim yani. Ne deniyor ona? Orada duruyor öyle. Video falan çekmiyorum deyim. Oraya koydum deyim. Bence mantıklı yani. Neyse. Vallahi saklama uğraşamam. Oraya geldi aklıma. Şimdi gidip anneme çağıralım. Anneme seslensem duyar mı acaba? Neyse ben çağırıp geliyorum arkadaşlar. Hiç oyalanmayalım. Anne neredesin? Anne, anne. Anne. Nerede Allah Allah bu kadın ya? Buradayım, buradayım kızım. He anne, şey bu şey beş on dakikada arıyorum arıyorum. Hiçbir yerde yok. Sen gördün mü veya sesini duydun mu? Hayır kızım, duymadım. Allah Allah, nerede bu kız yani? Arıyorum. Oraya bakıyorum, bir yere bakıyorum. İşte her yere baktın mı bahçeye falan? Anne her yere baktım diyorsam ne anlama geliyor? Doğru diyorsun. Ben de bir arayayım. Tamam sen bu yere ara. Yok yok beraber arayalım. Sen şimdi düşer falan, havuza falan düşersin. Ne alaka anne ya, Allah Allah. Ne ilgisi var? Neyse hadi gel arayalım. Ben havuzun içine bakayım mı?
Anne zaten kız orada duyamaz ki, boğulur. E, o da doğru. Neyse ben şu taraflara bakayım bir. İyi sen oralara bak, ben de bu yerlere bakayım. Arkadaşlar plan yürüyor valla. İyi gidiyor. Neyse ben arıyormuş gibi yapayım. Allah Allah, burada da yok. Kızım bulabildin mi? Hayır annem. Nerede bu kız ya? Allah Allah. Acaba bahçeye çıkıp bir bağırma sesi duymuştum anne ben. Ne? Evet, böyle sesler falan. Allah Allah, nerede bu kız acaba? Belki bahçede bir iz vardı. Ben gidip bakayım. Dur kızım, ben de geliyorum. Tamam annem. Gel bakalım kızım. Bakalım. Açalım şurayı. Gel. Allah Allah, yok burada bir şey. Allah Allah. Neyse ben içeri bakayım, sen buraya bak, tamam mı? Belki sen tam bakamamışsındır. Tamam anne. Arkadaşlar şimdi ben buraya Buğça'nın en sevdiği yüzüğü koyacağım. Ki annem yani böyle buradan gittiğini falan şansın. Şuraya, şuraya koyalım. Neyse ben şöyle bağırayım. Anne, anne, anne. Ne oldu kızım? Anne bak burada ne buldum. Ne buldun? Bak. Burada bir yüzük var. Aa evet. Ve bu Buse'nin en sevdiği yüzüğü. Canım kardeşim benim. Bence kayboldu anne. Ben çok korkuyorum. Allah Allah. Bir polise mi arasak acaba? Bence de haber verelim. <laughs> Arkadaşlar annem polis falan diyor valla. Polis falan diyor, ne yapacağız? Ay ne yapacağız biz şimdi arkadaşlar? Valla polis falan diyor annem. Ya bir şey olursa ya yarsa boş boşuna aramış olur. Anneme diyor diyeyim. Anne anne. Anne anne. Ne oldu kızım? Polisi arama. Aa, neden? Benim aklıma bir yer geldi. Şu anda bizim bir iki yıl önce yaptığımız küçük evimiz var ya, oraya gitmiş olabilir mi? Ama orası çok uzak. Anne ne uzağı ya? Beş dakika şey yani, beş dakika yol. İki şöyle şey parkın yanından geçiyorsun orada. Tamam bir bakalım.
Dur ben telefonumu alıp ge- geliyorum. Tamam. Arkadaşlar maalesef söylemek zorunda kaldım. Bu şakamız da olmadı yine. Bu şey bana çok kızacak. Allah Allah ya. Gerçekten ama annem inandı gibi arkadaşlar. Neyse biz bu şeyi getirip geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Maalesef annem yine şaka yaptığımızı anladı. Bize biraz kızdı, gerçekten çok korktum falan dedi. Böyle bir daha şaka yapmayın falan dedi. Her gün şaka dedi. Sonra güldü arkadaşlar biraz. Çünkü saklandığımız yeri çok sevdi arkadaşlar. Çok güzel bir yer çünkü saklandığımız yer. Arkadaşlar az kalsın orada bayılıyordum ya. Çok sıcak o ev. O ne öyle. Zaten Haziran ayındayız. Haziran değil, Temmuz ayındayız. Ha doğru. Neyse arkadaşlar diğer videoda inşallah böyle bir şey olmaz. Yine olursa artık bu videoyu yani bir daha sürdüreceğimi sanmıyorum bu şaka videolarını. Anne arkadaşlar yeter artık ya. Allah Allah. Yani hep annem fark ediyor. Videonun sonunda hep kötü bitiyor yani. İyi bitmiyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda çok güzel bir şaka yapacağız. Annem hiç fark etmeyecek ve çok güzel bitecek. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. İyi günler. Görüşürüz.